Then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down, down, let me down, down, let me down, let me down, down, let me down, down, let me down. If you wanna go, then I'll be so lonely.
Golü izle. Oy çok güzel çizdim abi çizgi.
Down slowly, let me down.
Adı neydi abi senin? Yes.
O neydi lan? Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Birincisine bayıldığınız tam tamına 470 bin izlenen Free Kick Challenge'ın ikinci serisini çekiyoruz. Tabii ki de bu Tolga ile çekiyoruz. Tolgacığım hoş geldin.
Hoş buldum abi.
Ne haber Tolga, nasılsın?
Sana ne?
İyidir abi, senden ne haber?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Arkadaşlar kısaca Free Kick Challenge'ı anlatıyorum. Tolga ile sıra sıra yakın, orta ve uzak mesafelerden free kick kullanıyoruz. Ve bu free kickler sonucunda kaybeden kişi ikon siliyor. Bu yüzden de kadromuzda genelde free kick vuran oyuncularımızı aldık. Ve biz çok eğlendik bunu yaparken. Yorucu ama çok eğlenceli bir challenge. Tolga, ilk video hakkında ne düşünüyorsun?
Seni hiç alakadar etmez.
Yani şans direkler falan olmasa ben saplar geçerdim abi.
Doğru söylüyorsun. Direkler olmasa, baraj olmasa, seyirciler olmasa.
Seyircilerin ne günahı abi.
Evet arkadaşlar, hatta ilk videoda şöyle bir durum oldu. Tolga'ya dalan şut öğrettim. Dalan şut nasıl atılıyor dedi. Attı, sonra dedi ki adama böyle koyarlar.
<laughs>
Tolgacığım intikam için geldin mi? Hazırlandın mı frikiye?
Evet, yakına geliyorum gel.
Gel, yakından başlıyoruz. Arkadaşlar bizim olayımız şu, faul yaparak durduruyoruz. Geldin. Al oğlum al.
Gerard dur, abisinin gülü. Kay. Orada kayma dur.
Kayamadım. Git dur, kayamadım kayamadım.
Heh, kay.
Tamam.
Faul var.
İlkini kaydık hocam.
Eyvallah.
Burada en büyük iş Berke'ye düşüyor hocam. Çünkü çok fazla editle uğraşması gerekiyor. Berke bol şans bebeğim. Başlayalım. Hadi bakayım. İlk free kick geliyor. Yakın mesafe.
Çakal sana.
Oo Tolga.
Efendim.
Helal olsun lan.
Eyvallah eyvallah. Öğrendik ya artık.
Tamam.
Zorlanmıyoruz.
Sıra bende, yakın mesafeye geliyorum.
Biraz daha kaleye gir abi, ayıpsın.
At vur.
O top senin niye arkanda?
Oğlum bak izle. Arkadaşlar geçen videoda dalan şutu çok attım diye kızmıştınız. Bunun şerefine şimdi dalan şut atacağım.
Bir tane daha dalaş.
Vazgeçtim lan, vazgeçtim lan. Al normal atak hadi. Girdi hocam. Net gol. Net gol.
Hani
<gasps> Yemememiz lazım. Sarı yedik ya lan. Uy, sıra benim orta mesafede.
anasının ruhunu ortaya koydu.
Benim kesin gol atmam lazım arkadaşlar. Helal olsun. Oha.
Oy.
Oğlum RKO çekti şu an.
Neymar boştu. Abi bana çarıyı veriyor al anasını.
Oy hocam Ronaldinho. Dur.
Atamaz burada.
Beckham. Gel. Gülüm gel.
Beckham'la. Oo erkek hadi dene bakayım.
Girdi.
Girdi. Aynen. Aynen aynen.
Abi.
Burası da sayılıyor. Kalk.
O nasıl faaldi?
Bakmak istiyorum abi faul'e.
O nasıl faaldi lan?
Bak nasıl düşürdü ki?
Bak. Of, bence güzel düşürdü. Ben beğendim.
Ben de beğendim. 8 puan veriyorum abi.
Hocam ölü yaprak geldi mi?
Allah düz çektik ama gelirse gelir yani. <laughs> Ve Kamara pasla.
<laughs> Şimdi ben mi uzak mesafe atacağım? Şu an 55 metre Tolga. Hatta çapraz olduğu için ekran bile diyebilir. 60 bile olabilir. Hadi lan Beckham.
Hadi bu iki.
Hadi oğlum. Bu yavaş vuruyor ya.
Gol.
Bu yavaş vuruyor. Neyse Tolga yakın mesafeden kaçırır şimdi. Bak böyle.
Sen benim Ronaldo'ma kaydın.
Baba çok güzel kayarım ya.
Sakatlama.
Çok güzel kayarım baba.
Abi sakatlama. Abi sakatlama.
Lan ne sarısı be. Hakem de abartıyor her şeyi.
Ne oldu Ronaldo'ya lan? Heh, tamam.
Tamam, Campbell sarı gördü.
Şimdi kimle vuralım?
Ronaldo tedavi görüyor. Hayır, gol yok.
Arnold'un o ayak içi var ya, ben o falsoyla 99 gel bakayım buraya.
Gol yok bu arada.
Hazır mısın?
Hazırım.
Tabii sus da şu golü de yedi. Ne çok konuşuyorsun.
Oo, Tolga.
O Arnold'un ayak içine ben tüküreyim.
Bittin sen. Girdi.
Neyse şans.
Ha?
Olabilir öyle şeyler. Arada oluyor işte, giriyor.
Aha, aha, aha.
Ayak elsiz.
Gel buraya gel. Sen tokat manyağı yapacağım, gel.
Ha? Yapabilirsin. Ya ben Ronaldo ile frikik kullanmaya yelteniyorum, sakatlıyorsun yeter ha.
Yok be oğlum. Sen de Ronaldo'yla niye getiriyorsun?
Topu ona gidiyor. Kim lan, yine mi sakatlandı?
<laughs>
Ronaldo yok.
Sakatlandı. <laughs> Çıkar, çıkar.
Allah ta kullanamadım bile ya.
Ölü yaprak mı geliyor yoksa?
Neyse. Ha, öyle yap. Abi Allah belamı vermesin.
<laughs> Tolga hadi.
Abi Ronaldo ile niye hareket ediyor?
Eyvallah. Tuşa bastıysam adam değilim.
Yattan aşağı. İnşallah seninki de sakatlan.
Yok baba yok. İzle.
Kim geliyor? Salih abi. Carlos. <laughs> 55 metre.
Hadi Carlos. Hadi.
Aynen.
Tamam. Ben niye bunu böyle harcadım ya?
Tamam hayır sana yeter.
Ben <laughs> gerizekalı. Bu kadar basit. Bak ben tekte kayabiliyorum. Bizim mesleğimiz kaymak aslanım.
Hayır abi, benim bir defa hayatımda en iyi yapabildiğim fiziksel aktivite kaymaktır.
Abi video gördüm. Trivellisi olan bir oyuncuyla adam bir çakıyor. Bir giriyor var ya, kaleci açıldığı için.
Kimle?
Aynısını ben Carlos'ta ya abi. Trivela çakıyor, kaleci açılıyor, giriyor.
Hadi bakalım.
Şimdi ben Rashford'da çakacağım.
Ne alaka?
Çünkü Remzi Kamalak Carlos'u sildirdi. Öyle yaprak sol sağ göt.
Aga.
Aa.
Ben şimdi yakın mesafeden mi vuracağım?
Evet. Bastoni misin be?
Tolga 55 metre.
Nasıl gol? He. Dakika da 31 ha. Hadi yine iyisin ha.
Hadi bakalım. Gelir.
Kimle vuracaksın? Beckham var line. Bu Real mi Juve mi?
Juve.
Niye Juve'yi kullanıyor ki?
Ah be, Real var mıydı lan bende? Vardı. <laughs> Bilmiyorum.
Eski hesabından mı var?
Bilmiyorum ki. Dalan şut dene, geçen öğrettim.
Ronaldo ile deneyemedim bile. Geçen neyi öğrettin kardeş? Hayırdır?
Dalan şut öğrettim. Denesene bir.
Kimsin? Sen bana <laughs> şakacı. Gel. Adam bana dalan şutu öğrettin diyor ya. Boş yapma abi, şu golüye bak.
Evet.
Hani bu da ya var ya, sen bana var ya şu an benim golümü yedin ha. Gel.
Ne alakası var? Gel ben atayım.
Fakir Messi'nde var ki.
Girdi. <laughs> Tolga.
Yok arkadaş, benimki kafaya çarp. Heh.
Kırmızı yemedim ha.
Ya sana niye kırmızı vermiyor?
Bir şey yoktu. Temizdi.
Abi bende her oyuncu sarı yemiş. Ben ne yapacağım?
<laughs> Tamam tamam, oradan kullan.
Ana yanlışlıkla faul yaptım lan. Çok iyi.
Yanlışlıkla free kick oldu.
Ben oyuncu değiştiriyordum o ara. Bakayım. Heh, güzel, buradan atamaz mı?
Buradan atamaz mı bu?
İmkanı yok. Atamazsın abi.
Ben buradan ölü yaprak atarım. İzle.
Geliyor yarışmacımız Yaşar. Tamam.
Lan oğlum Ronaldo var ya.
Gel.
Tek atıyorum, farkında mısın?
Sen bu işi yapın farkında mısın? Ya ölü yaprak girmiyor madem. Tamam mı?
<laughs> O zaman.
O zaman Beckham, bu Beckham'la galiba Trivela var diye hatırlıyorum. Hiç de hatırlamıyorum. Golü izle.
He.
Oy çok güzel çizdim abi çizgi.
O neydi lan?
Adın neydi abi senin?
O neydi lan?
Remzi abi.
O neydi Tolga?
Abi.
55 metre Tolga.
Abi adını unuttum ben. Karım dese.
Hayatımda yediğim en iyi frikik gol. Net. Aksi yok.
Abi ben videodan çıkıyorum. Allah'a emanet. Bu ben zirvede bırakmak lazım.
O neydi lan?
200 metre ne 55 metre kısa.
60 metre, 60 metre diyebilirsin lan ona, boş ver. Bazı sahalar 120 santim.
Oy.
Yarı saha 60, tam yarı sahada attın.
Oy. Demek ki Trivela giriyormuş abi, bunu öğrenmiş oldum.
Öyle yaprak girmiyor hala.
Ay. Neyse abi, Beckham saplar geçer. Bundan sonra Beckham al diyoruz. O direğe tutturuyoruz. <laughs> Allah.
Neyi attı neyi kaçırıyor? Bu nasıl bir çocuk ya?
Yat aşağı.
Eline sağlık. Bir kırmızı daha.
Evet, ben ikinci kırmızıyı yedim.
Oğlum sen niye sürekli kart yiyorsun ya?
Bana niye girmiyor bu kırmızı? Hayır hayır hocam. Aynısını o yapıyor. Ay ay ay. Kırmızı girerse ağlarım bu sefer ama. Ay.
Neyse buradan saplar geçerim ben. Basit buradan ya.
Ya Tolga mı yapıyor?
Abi işte biz 55 metre adam kale diyor.
Orta mesafemi de 2'dir fantezi deneyim diye yiyorum. Hocam genel sarı verme. Genel verme la. Vermedi herhalde Tolga.
Abi ağlarım bu sefer ama kırmızı. Vallahi kırmızı.
Genel verme la. Puh vermiş.
Aha yat lan aşağı. Bu şey değil mi? Bak golü izler misin abi? Tam köşeden vereceğim.
İzliyorum.
Abi ben ayarsızım abi, bana bakma.
İzliyorum.
Oy, senin kaleci kim?
Sen ne yapıyorsun oğlum? Oliver Kahn.
Allah Allah.
İyi mi açtı? Dur bekle.
<laughs>
Orta mesafeden net attım bu arada Tolga.
Atamazsın bu arada.
Net attım bu arada.
Carlos Trivela.
Çok mu istiyorsun?
Abi şimdi çok istiyorum yani. Beckham'ın Trivela'sına bir tane de Carlos yakışır.
Şu an sen beni gaza getiriyorsun, farkında mısın?
Yo sen atarsın abi, ne var bunda Allah aşkına, kimler atıyor?
Ben zaten atarım da.
Erkeğim benim.
Ya gene sola vurduk ya. Anasının nikahı.
Bir
Abi sağdan vuracaksın ya.
tane daha gelir mi lan? Aynısı gelirse ben videodan çıkarım.
Lan yürü git lan.
Ah.
Lan yürü git lan.
Ay, öyle yaprak mı?
Ananı avradını yanlış vurdum be.
Oy, yükselen şu.
Bir şey yok be hocam.
Kırmızıya.
Temiz pozisyon.
Abi kırmızıya artık. Allah'ın adını verdim kırmızıya. Lütfen.
Yemem.
<laughs> Lütfen.
Vallahi yemem. Yemem.
Ye artık. Ye ye. Yedi bu arada. Güzel.
Bu.
Gol gir lan artık. Allah belanı versin.
Tolga senin bir daha kırmızı yememen lazım. Farkında mısın?
Ben o yüzden defans hattımı full şeylerden yaptım abi.
Orta mesafeye geliyoruz.
Bak Del Piero. Sen yakından attın mı ki? Yo yakından atmadın ki abi.
Ha yakın.
Ya nasıl iyilik meleğisin Tolga, yapma ya.
Tamam, basit bir faul oldu. Buna kart vermez. Buna kart verirse ben buna söverim zaten.
Bence de abi yeter çünkü bu sarı yerse daha bitti.
Vermez bence, vermez.
Allah belanı versin.
Çatala. Aa! Tam çatal.
Yok be, üstte vurmuşsun abi.
Tamam işte. Tamam bir şey yok hadi.
Ben ayaksız abi, ben elsizim galiba.
Tolga 4-2 yeniyorum bu arada.
Evet ben ama bu golü 3 gol sayarsak 4-4.
Saymıyor. Niye sayayım?
Lütfen. Yazıklar olsun Fork.
Hadi bakalım.
Neyse abi. Beckham'la deniyorum abi. Neymar ayaksız. Messi zaten yok.
Oyna.
Hadi lan. Allah.
Aga be.
Sihiri yalıyor yalıyor.
Ne pozisyon be.
İyi yani tamam.
Ya kaleciyle atıyorum lan hadi. Birazcık yakın oldu ya o yüzden.
İşte cesaret, işte fedakarlık, işte mertlik, işte adam gibi adamlık.
He, adam ya. Nereden aldın? Bu da girer mirer benim şansım.
Yok be oğlum.
Aa, abi gözünü kapatabilir misin?
Ay. Tolga sen bir daha atma. Tamam.
Messi penaltı vermeyen Messi'nin kariyerine kayıyor.
Direkt kırmızı yiyormuş Tolga.
Maç 4-2 biter.
İzle. Show must go on.
Benim bir tane yakına çarpmam lazım. Abi bu arada artık bende sarı yemeyen oyuncu kalmadı.
Bende de şey öyle yaprak atan kalmadı. Ay! Kabala vurdum, kabala.
Bu sefer de zaman.
Ya zaman olmadı sana Tolga. Şu an sen yen diye her şey oluyor. Tolga videonun ham hali şu an 27 dakika oldu.
Sin artık abi ben.
Berke ne yapıyor ben de bilmiyorum.
3 1 4 1 5 9 2 6 5 3 5 8 9 7 9 3.
Berkeciğim bol şans. Oğlum bunu yememem lazım.
Birazdan biter abi. Ama girdi.
Kastı la. Bu şut vurma anında ya da gol girme anında kasıyor.
Kasınca gücü.
Hani oyun buna şey yapamıyor. Bir şey bulamıyor. Çözüm bulamıyor. Ben bir tane daha oyuncu alabilirim lan.
Abi oha. Oha. İki oyuncum kalmış sarı yemiyor.
Tamam, bende 3 tane 4 tane var şu an. Olmadı Oliver Kahn'ın şeyi alırım. Oliver Kahn'dan kayar.
Yine sarı verdi.
Oğlum bu da direkten girdi. Maradona ile ben niye kullanıyorum ki? Gül gibi Neymar'ın var. Oliver Kahn'la vurun. Maradona kim?
Güzel.
Destro oğlum çok hararetli bir adam.
Şimdi
Oğlum 29 dakika oldu ha.
birazdan ben kırmızı yer hallederim abi. Sen onu dert etme bekle.
Destro da sarı yedi.
Hadi lan. Hadi lan. Elim verdi ya.
Tolga kırmızı yiyen de ekstra bir ikon silsin mi lan? Oyun bitiyor ya. Riske bak.
Abi zaten bitmiş bitecek.
Tamam da risk işte. Mesela ben yeniyorum şu an. Oyun biterse sen sileceksin. Kırmızıyı ben yediğim için ben sileceğim. Seninle beraber. İkimiz de sileceğiz. İkimize de girecek. Nasıl?
Abi az kalsın Beckham'la kayıyordum. Sen bir daha söyle, ben onu tam olarak anlamadım.
Şimdi örnek veriyorum. Oyun böyle bitse ben kırmızı yesem sen sileceksin, doğru mu? Tamam. Şunu söylüyorum. Şimdi mesela oyun şu şekilde kırmızıyla bitse ben yeneceğim. O yüzden şunu söylemek istiyorum. Hani eğer örnek veriyorum kırmızıyı ben yersem bir de ben ikon sileyim. Sen yersen iki tane sil.
Ben de sarı kart yemeye kalmadı ki.
Bende de yok.
Aa, dur abi bir şeye bakmam lazım. O zaman kabul edeceğim teklifini. Şu maçın bir durdu.
Yok oğlum. Evet ya da hayır.
Hayır hayır. Niye biliyor musun?
He.
Sen de hala yemeyen şey var bence. Onu bulmam lazım.
Yok, Destro da yedi.
Saat...
Neymar, Messi var. Al topu.
Tamam evet. Evet gel.
Anne yemiş. Bu yapılan var ya vatan haini.
Neymar. Oğlum Neymar Messi var dedim lan.
Ha, bekle lan bekle. Var ya bu hakkımı bir defa kullanacağım. Kaleci değişikliği yapıyorum.
Hadi bak.
Kalecimle forvetimi değiştiriyorum. Kim kaldı sarı yemeyen? Oliver Kahn var.
Aslında ben şu an var ya, kırmızı yiyip de hem Tolga'ya hem kendime sokabilirim ha.
<laughs>
Mantıklı la Tolga.
Haydi bismillah. İkimize de girsin abi.
Bu çok mantıklı.
Gizlisi.
Girsin işin ne?
Sana buradan... Ay. La bu harbi bir kere oluyormuş abi.
<laughs>
Geliyorum. Sakin ol. Tamam. Güzel.
Helal olsun. Ben şimdi kimden nasıl vuracağım oğlum orada?
<laughs> Destroy'la.
<laughs> Destro mu? <laughs> Destro gelmiş ton başta.
Abi.
Oğlum Messi de var. Salihamidzic gel lan.
Atar bu arada.
Oğlum Salihamidzic atmam yok mu?
Bunda ne var ki?
Dış plase var mıydı bilmiyorum da. Tolga. Lan döndü.
Kaleci de yok. Kaleci de yok ha. Lan! Ha. Oha.
<laughs> Gel gel.
Ersin Üzgün.
Bir şey yok hocam be.
Aha, iki ikonum gitti.
Temizdi, temizdi.
Abi iki tane ikonum gitti. Oyuncum sakatlanırsa maç bitiyor farkındaysan.
Niye? Ama kırmızı yemedim ki.
Abi zaten kırmızı sesek maç bitiyordu, oyuncu gitti.
Kırmızı yemiş lan Oliver Kahn.
Ona
Hükmen mağlup sayılacaksınız diyor. Oliver Kahn atılmış.
İkimize de gitti.
<laughs> Lan bu nasıl challenge? Lan böyle bir şey olabilir mi ya? Hem sana girdi hem bana girdi lan. Nasıl challenge?
Onun sarısı nasıl başardın abi?
He?
Onun sarısı bile yoktu.
Önünde kimse yoktu ki. Mutlak gol olarak değerlendirmiş Allah'ın keli.
Allah'ım ya. Keltoş'umu seviyorum. Arada bir bozuk saat bile bir kere doğru gösteriyor.
Hocam ben ikonumu siliyorum.
Kart,
Tolga sen de sil.
ben kimi sileceğim ki daha ikon kalmadı.
Yorke'yi sildim ben.
Messi'yi siliyorum ben de, ne yapayım abi? Yo lan Oliver Kahn varmış. Gel lan buraya.
Tolga öncelikle o gol için tebrik ederim. Hayatımda yediğim en iyi frikik goldü.
Eyvallah abi. Afiyet bal şeker olsun.
60 metreden hiç kimse içime kırmamıştı ki kalede de kaleci vardı. Tebrik ediyorum. Başarıların devam diliyorum kardeşim. Sen bunu bir 6 ay konuşursun.
Eyvallah abi. Ne altısı Allah aşkına ölüm boyu lütfen.
<laughs> Eline koluna sağlık. İkimize de girdi. Hocam videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı, Tolga ile videoların devamının gelmesi istiyorsanız da yorumları yazmayı, bu challenge'ın devamının gelmesi istiyorsanız da bir daha yazmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça